Petrol, organik maddelerin bozunup basınç ve ısıya maruz kalmasıyla meydana gelir. Petrol aklınıza gelebilecek her türlü alanda kullanılmakta olan ham maddedir. Peki ya bir gün petrol biterse ne olur? Petrol tükendiğinde insanların yüzde seksen kadarı açlıktan ölecek. Dünyada hala çalışmayı başaran nükleer santrallerin civarı haricinde ağır sanayiyi besleyebilecek elektrik olmayacak. Her türlü mal üretiminde organik maddelere geri döneceğiz. En iyi ihtimalle bin sekiz yüz elliler öncesi bir dönemde gibi yaşamak zorunda kalacağız. Tüm bunların yanında hava kirliliği sorunu ortadan kalkacak. Yanı sıra petrolün yüzde yüz bitişini şu an yaşayan çoğu insan göremeyecek, merak etmeyin. Çok fazla rezerv ve kaynak var. Hatta çıkarma maliyetleri yüksek diye çıkarılmayan petrol bölgeleri var. Dolayısıyla bu aşamaya gelene kadar zaten petrol kullanımı yavaş yavaş azalır ama önemini kaybetmez. İnsanlığın devamı yenilenebilir enerji kaynakları kullanımına adapte olmasına bağlı olur. Bu ve benzeri yeni videolar için kanalıma abone olabilirsin. İzlediğin için teşekkürler.